Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte A yüz bire gidiyoruz. yirmi beş Mayıs Pazar. Bildiğiniz üzere, biliyor musunuz? Bilmiyor musunuz? Bilmiyorsanız şöyle söyleyeceğim. yirmi sekiz Mayıs yirmi sekiz Mayıs'ta A yüz bir'e Neon Speder seti geliyor. Neon Speder. Erkenden kolileri açmış oluyorlar. Ben de şimdi A yüz bire gideceğim. Kolileri açmış olanlara bakacağım. Hadi gidelim arkadaşlar. Bu arada son zamanlarda huntlar başa baş gidiyor benim. Hani araba bulunmuyor. Araba bulunmaması benim moralimi bozuyor. Şimdi A yüz bire bakacağız. Set gelmiş mi, gelmemiş mi? Gelmediyse yapacak bir şey yok. Bir de evin oradaki A yüz bire gideceğim. İnşallah gelmiştir arkadaşlar. Öyle umudumla gidiyoruz. Hızlıca, çok bekletmeden A yüz bire gideceğim. Çünkü bu setlerde, bu setlerin hiçbirisi yok bende. Bulamadım. Alamadım da. Bulduysam da param yoktu o sırada. Alamadım. Diye gideceğiz. Hoppa. Evet, gidiyoruz. Az kaldı bak A yüz bir'lerde. Hemen yani Spider sesinin geleceğini abi sormayacağım tabii ki de. Hot Wheels Premium geldi mi diye soracağım. Giriyoruz hemen. Nerede burası? Giriş değil mi? Afişlerde var mı? Afişlerde. Bekleyin arkadaşlar, aşağı bakacağım ben afişler. Neon yarış arabaları. Bak ya, vallahi yazıyor. Yemin ederim yazıyor. Burada yok. Şaka yapıyorsunuz. Bir bu mu kaldı? Sömürdünüz mü ya? Bir yetmiş üç on desek. Custom ne, ne altı yüz var. Bir bu var. Yani Spider'dan. Aha. Super Morgan üç var. Bunu alacağım. Bunu alacağım arkadaşlar. yüzde doksan ihtimalle alacağım. Bekleyin. Ya bunlara bakacağız. Neon Spider seti gelmiş gerçekten. Bitmiş ama bitirmişler. Bunu soralım.